Dik otur biraz. Heybetinle otur aşkım. Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda sevgili manitam Doğukan Saygıner var.
Alkış.
Sevgilimle soru cevap videosu çekiyoruz. Sorularınızı seslendirecek kişi arkada manitamın kirvesi Mert.
Evet.
Arada duruma göre ses efektleriyle bizi coşturacak kişi yine manitamın kankası Mevlüt. Bir aga ortamında bu videoyu çekmekteyiz. O zaman çok uzatmadan hemen başlayalım. <laughs> Yeter.
E, ne zamandır berabersiniz ve nasıl tanıştınız?
on bir ay oldu.
Evet, on bir aydır beraberiz.
yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi bir tarihinden itibaren bir birlikteliğimiz var.
iki bin yirmi bir. Evet, benim doğum günümden iki gün sonra.
İkimiz de Doğukan'la tiyatro kulübündeydik ve aslında bizim tanışmamız yüz yüze olmadı. Zoom'da, yani tiyatro toplantılarında tanıştık, kulüp toplantılarında.
Evet.
İkimiz de yönetim kurulundaydık ve toplantılar o kadar sıkıcı geçiyordu ki, özür dilerim bunu söylediğim için kulüp üyeleri ama Doğukan, yani gerçekten ben her toplantıya Doğukan biriyle kavga etse de gülsem diye giriyordum.
Evet.
Biz o şekilde böyle konuşmaya başladık ama direkt arkadaştık, yani hiçbir şey yoktu.
Evet.
Geçen sene de bizim bir yönetim değişme mevzusu oldu. Orada da ben dedim ki ben dedim başkan olurum ama dedim gel sen de yardımcım ol.
Evet, aynen böyle dedi.
Aynen böyle dedim. Sen dedim yardımcım olacaksan ben başkanlığa adaylığımı koyacağım dedim. Sonra seçim yapıldı. Ben başkan oldum. Doğukan yardımcı oldu ve biz işte kulüp işleri vesaire derken bayağı böyle vakit geçirmeye başladık.
Aynen, bayağı.
O şekilde tanıştık.
İlk kim aşık oldu?
Bu, bunu bence bilse bilse benim manita bilir. Neden? Çünkü manitam bana karşı bir şey hissedip hissetmediğine dair bir çizelge tutmuş. Bir ay boyunca her gün bugün aşık mıyım değil miyim diyerekten.
Ya bir ay önce değil bu arada, onu ben son hafta yaptım.
Et, ne, bana bir aylık dedin ama.
Ha, bir aylık değildi. Son haftalarda böyle artı eksi tablosu yapıyordum ajandama.
Neyse işte benim davranışlarıma göre, e, puan veriyormuş günlük. Bir gün mesela ben Muhteşem Yüzyıl repliği söyledim kendisine. Biz seninle
Onu anlat. Ay arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Allah'ım yarabbim. Doğukan'la tam böyle artık neyiz ne değiliz belli değil. Kütüphanedeyiz. Kar yağıyor. Karlı bir İstanbul hukuk günü. Havuzlu bahçede karla oynamışız falan, böyle romantik dakikalar geçirmişiz çeşitli.
ama arkadaşız.
Sonra <clears throat> bir susar mısın? Kütüphaneye girdik. Ondan sonra benim de ellerim üşür. Tamam, benim ellerim üşür. Ben soğuk, üşüyen bir insan. Böyle falan ellerimi ısıtmaya çalışıyorum. Geldi gayet romantik bir şekilde, ver elini. Karşımda oturuyordu. Aldı ellerimi böyle. Önce ellerimi ısıtmaya çalıştı. Bak ne yapmaya çalışıyorsun? Senin amacın nedir?
Elini ısıtmak, insanlık.
Sonra bakın ben hiçbir şey demedim.
<laughs> Biz Maraş'ta hep ısıtırız böyle birbirimizin elini.
<laughs> Elimi ısıtırken bir anda durdu. Baktı böyle derin derin gözlerimin içine ve dedi ki Dilge, biz seninle dostuz.
Bana bunu dedi.
Evet dedim. Ama
Bana benim başımdan aşağı kaynar sular. Ben elime bir çekişim var. Ve o gün ondan sonra o kadar kötü geçti ki bana sürekli soruyor. Neyin var? Ne oldu? Neden modun düştü? Bak sürekli soruyor bana. Eve gittim ağladım.
bak ben, ben kendi açımdan anlatayım. Dilge sürekli o dönem Muhteşem Yüzyıl'ı izliyordu ama sabahlı akşamlı böyle. Sürekli. Ondan sonra ben de hani tatlılık olsun manasında oradan üç beş duyduğum replikleri manitaya satıyordum.
Ya bu, bu, bu nasıl? <laughs>
Hani desin ki aa bu çocuk da izliyor, beraber izleyelim. Yoksa yani oturup Muhteşem Yüzyıl'ı izlediğimizden değil. Orada sürekli işte biz seninle dostuz. O bir tane bunun kırığı var ya, sarışın çocuk.
İyi de hayatım.
Ona lokum verdi, zehirledi. O ona diyor ki biz seninle dostuz.
Onu da demiyorum.
O ara meme zaten o dönemler. Ben de bunu yaptım.
Ama hoşlandığınız çocuk size biz seninle dostuz dediğinde bunun Muhteşem Yüzyıl'ı göndermesi olduğunu kaç kişi anlayabilir? Lütfen yorumlara yazsın. İlk Doğukan aşık oldu.
Esprimi yaptım.
İlk Doğukan aşık oldu sonuç olarak.
<clears throat>
Zaten biz sevgili olduğumuzda aşık değildik ki, sonrasında aşık olduk.
Evet bu aynen.
Onun sonrasında ilk sen aşık oldun.
Biz birbirimize aşık değildik. Biz çok birbirimizden hoşlanmıyorduk. <laughs> Sonradan oldu her şey.
Ay seviyorduk birbirimizi de ya bu yoğun hisler sevgili olduktan sonra oldu.
Yok yok seviyorduk canım. Aynen. Öyle aşk falan ne yani? Aşk zaten aynen.
Ama ilk sen söyledin bana.
Aşk zaten bir anda olmaz. Dayı şu gitarı ne yapıyorsun?
Dayı bana ne? Dayı burada duruyor bu.
E, dayı orada tıngırtatacaksın işte.
Yani orada böyle bir
Hiç mi Beyaz Şov izlemedin?
Aynen.
Onlar şöyle falan yapıyor.
Şimdi la'dan mı versin, fa'dan mı versin?
Do.
benden versin.
Şimdi fa verir ama la gibi olmaz.
Ben la verdim.
Dayı geçiş efekti gibi.
Geçiş efekti veremem dayı.
Var ya. Ha mesela gibi.
Böyle mi?
Mesela.
Ha?
<laughs>
Bunun Mevlüt yap. Ha. Tamam.
İlk kim itiraf etti?
Doğukan itiraf etti.
Hayır abi neden ilk ben itiraf ettim?
Sen açıldın zaten bana.
Ben açım. <laughs> Bazı şeyleri
Zaten açılması gerekiyordu o noktada. Zaten yarı açıktı, aralıktı kapı.
evet. Aslında ilk gibi bir şey olmadı. Ya şimdi şöyle çok fazla zaten zaman geçiriyorduk o dönem için. Hani bir noktada artık insan eşek değilse anladı yani.
Anlıyor.
Hani anladı ama işte bir korku oldu. Çok fazla vakit geçiriyorsun.
Bir de biz gerçekten Doğukan'la iyi de arkadaştık ve hani arkadaş olarak da çok eğleniyorduk.
Sürekli berabersin. Çok iyiydik. Çok eğleniyorduk.
Nereye?
Çok şu anda eğleniyoruz da o dönem baya baya.
Evet.
Şimdi şöyle arkadaşken yaptığın şeyleri sevgili olunca bazılarını yapamıyorsun. Çünkü niye?
Evet, çok böyle hadsiz esprilerimiz oluyordu birbirimize karşı falan.
Aynen. Aynen. Aynen.
Yani tam böyle gerçekten ben de Doğukan'ın bir agasıydım. Son anda sıyrılıp sevgilisi oldum.
Aynen. Ki benim aga ortamım da iyidir.
İyidir. <laughs>
Yakın arkadaşken bir anda nasıl hoşlantı başladı?
Bir şey mi?
Aranızda.
Gerçekten bir anda başladı bu arada.
Evet.
Yani bir gün mesela otuz Kasım'da biz kankaydık ve bir Aralık'ta bir şeyler değişti.
Evet.
O, o kadar hızlı oldu.
Ya biraz şey gibi oluyor böyle. Sabah kalkıyorsun, ajandana bakıyorsun. Bugün kime aşık olsam, bugün kime aşık. Çat en yakın kankan.
Ee,
Aa, kankana aşık olmuşsun.
biz hep bir grup olarak vakit geçiriyorduk ama bir süreden sonra biz o gruptan kopup Doğukan'la e, bireysel olarak ikimiz vakit geçirmeye başladık.
Evet. Evet.
Yani sürekli ikimiz oluyorduk. İşte atıyorum sabah kalkıyoruz, sabahın köründe kütüphaneye gidiyoruz, ders çalışıyoruz hep ikimiziz. Sonra yemek yiyoruz. Yemekten sonra tekrar ders çalışıyoruz. Sonra tekrar işte bir yerlere gidiyoruz, kahve içiyoruz, kafa dağıtalım edelim falan derken hep yani günün biz bayağı bir on altı, on beş on altı saati hep birlikteydik.
Evet.
Yan yanaydık.
Ondan sonra
Yan yana ola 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 öyle bir sonra bir anda ben bir hoşlandım yani.
ha, teşekkür ederim.
Bir gözüme güzel gözükmeye başladı.
Allah razı olsun.
<laughs>
Bir yıldır arkadaş olduğum biri var. Tavlamak için taktik alabilir miyim sizden demiş.
Kanka, bir yıldır eğer tavlayacak düzeye ulaşmadıysan, kafanda bir şey belirmediyse hiç uğraşma bence. Çünkü bir yıl çok uzun bir süre. Bir yılda bir insan nasıl tavlayacağını çözersin abi. Neyden hoşlanır, nelerden hoşlanır.
Yine de öyle dememek de lazım.
<laughs>
Bir yıl çok uzun canım ya.
İşte bir yıldır öğrenirsin aslında nasıl tavlayacağını.
Bir yıl yani. Bir yılda bir şeylerin çoktan açığa çıkmış olması gerekiyor.
Aynen.
Yani bizim sonra çok hızlı oldu.
Bizim, aynen.
Bir yıl çok uzun. Boş ver.
Bir yıl çok uzun. Boş ver. Hayırlısını değilmiş. Başka birini bul.
Bir özelliğinizi değiştirmek isteseniz ne olurdu?
İnatçılığı. Ben Doğukan'ın inatçılığını değiştirmek istiyorum.
Hiç inatçı değilim.
Çünkü asla e, bir konuda haksız olduğunu kabul etmez.
Çünkü haksız değilim.
Doğukan.
Efendim. Bilge'nin pasif agresif tavırlarını değiştirmek isterdim. Bazen çok sinirli oluyor. Sinirlenince de çok sinirli oluyor.
Yani ortamda beni sinirlendirecek bir şey varsa sinirlenirim. <laughs>
Ama sinir, biraz sinirinden aldırmak isterdim.
İster miydin?
Evet.
Bazı.
Tamam devam et. Ben keseceğim zaten hepsini keseceğim.
Neyse. Tamam.
Şu an iki dakikada falan muhtemelen.
<laughs> Birinci dakikadayım.
Evet.
İkinci dakikadan selamlar.
İnsan karşısındakinin doğru ve artık sonuncu kişi olduğunu anlayabilir mi?
Anlayamaz. Çünkü kaderin üstünde bitiyor.
İnsanlar evleniyor, otuz kırk yıl evli kalıyor da ayrılıyor da sonra yeni şey yapıyor, sevgili yapıyor.
Aynen abi. Maraş'ta ben görmüştüm. doksan altı yaşındaki kadınla doksan sekiz yaşındaki adam huzur evinde evlenmişler. Ve bunlar gençken birbirine varmak istemiş. Varamamışlar. Sonra başkalarıyla evlenmişler. Sonra huzur evinde karşılaşıyorlar, evleniyorlar. Demek ki bilemezsin neyin ne olacağını.
Ne demeye çalışıyorsun bana? Ne olamazsın.
İnsanlar. Yani tabii kaç yıldır şöyle bir düşünün.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum bu arada. Kötü şey farklı düşünmüyorum.
Sevgiliyi geçtim yani. Arkadaş çevrenizi düşünün. Kaç kişi geldi geçti hayatınızdan.
İlişkide en kıskanç olan kim?
Benim bir kıskançlığım var.
Doğu sen de kıskançsın.
Bak bunu kabulleniyorum. Ama mesela benimki on üzerinden üç falansa Dilge'ninki on üzerinden altı yedi.
Aa, ıı, üç mü? Üç seninki asla üç değil. Öğrenciyken de öyle aramızda çok bir kıskançlık kavgası falan olmuyordu ki.
Ö- Ama biz evet çünkü bizim arkadaş gruplarımız ortaktı. İkimizin de
Tam ne tür bir kıskançlıktan bahsediyorsun?
ya mesela senin erkek arkadaşlarını ben tanıyordum çünkü zaten onlar benim de arkadaşımdı, hani anladın mı?
Hı hı.
Farklı bir arkadaş grubumuz yoktu veya benim çok fazla kız arkadaşım yok. Bir gün fakülteye gittik. Bu yeni açılan mekanla. Ama ilk ve sondu.
Bir şey diyeceğim, haklıyım onda bu arada.
İlk ve sondu benim adıma. O yeni açılan mekana gittik arkadaşlar, evet. Üniversiteyi bitirip fakülteye gittik. Ben hiçbir şekilde dans etmiyorum. Zaten işten çıkmışım, yorgunum, üstümde takım elbise var, fakültedeyim.
Senin bu huyunu da değiştirmek isterdim.
Hangi uyumu?
Herhangi böyle eğlenceli bir ortama girdiğimizde Doğukan asla dans etmez ya da eğlenmez. Oturur bir köşede ve diğer insanları izler somurtarak. Ve insanlar hep hani sürekli gidiyorlar, Doğukan eğlensene, hani ne yapıyorsun falan filan yapıyorlar. Ben de hani şey yapmaya çalışıyorum. Onun eğlence anlayışı bu. <laughs>
<laughs> O bugün cezalı. <laughs> Masadan kalkmayacak.
Hayır o gerçekten öyle eğleniyor yani. Hani hoplayıp zıplamıyor. Onun için gerçekten çok sarhoş olması gerek.
Evet.
Onun dışında hani yok.
Aynen, ben şeyi sevmiyorum. Zıplamayı, atlamayı falan. Bir de ben kalabalık ortamları da sevmiyorum.
Tamam sen devam et fakültede.
Neyse fakülteye gittik. Ben dümdüz bir şekilde duruyorum. Arkamdaki kız bana değiyormuş.
Değmiyor arkadaşlar. Doğukan'ın arkasında böyle bir tane elektrik direği gibi bir şey var. Kız ona çıktı. Kız ona çıktı. Direğe çıktı, sallanıyor aşağı doğru. Aşağıda da Doğukan var. Ben de dedim ki gel şu tarafa. Bence gayet haklıyım.
Haklısın aşkım.
Yakın kankaydınız. Nasıl bu noktaya geldiniz?
İyi geldik bence. <laughs> Baktığın zaman.
Bence de gayet iyi.
on birinci ayın sonunda arkadaşlar artık vazgeçin. Biz kanka olalı çok uzun yıllar oldu.
Bir de bizim yani bu arada çok uzun yıllardır bir kankalığımız da olmadı.
Biz artık sevgiliyiz. Hala bizim aynen iki üç ay.
Biz iki üç ay kanka olarak takıldık.
Aynen. Onun öncesinde sadece Zoom'da sinirlenen çocuk ve her şeye gülen o kız.
Ama şeye çok yani hak veriyorum size de. Çünkü e, her gün Doğukan'la birlikte olduğumuz için Instagram'da ben sürekli mesela story'de Doğukan'la paylaşıyordum bir şeyler.
Hı hı. Aynen.
Sürekli Doğukan'la bir şeyler yapıyorduk. Video Doğukan'la çekiyorduk falan. Ama onda yani o zamanlar gerçekten yakın arkadaştık. Sonra oldu.
Oldu. Bizim kankalığımız iki ay, sevgililiğimiz on bir ay oldu yani.
Dilge kuşum. İlk zamanlar demiştim. Yine sevgilisiniz falan diye. O zamanlar neden sakladınız?
Biz hiçbir zaman ilişkimizi saklamadık.
Evet.
Hiçbir zaman.
Hiçbir zaman yani başından yani bana ne zaman Doğukan'la sevgili diye so- sevgili misiniz diye sorduğunuzda ben hayır cevabını verdiysem o zaman gerçekten arkadaştık.
Hatta bunun için Dilge video da çekti.
Sevgili miyiz diye. Üç hafta sonra sevgili olduk o videoda. <laughs> Ama o zaman gerçekten arkadaştık.
O videoda da bana kardeşim gibi dediği bir kısım vardı. Orayı kestirdim.
Zorla kestirtti evet.
Evet, ne olur ne olmaz diye.
Demek ki sen aklına koymuşsun beni.
Ben ileri görüşlü bir adamım.
Hiçbir zaman yalan söylemedim, saklamadım. Direkt sevgiliysek sevgiliyiz dedim, değilsek değiliz dedim.
Arkadaşlıktan sevgililiğe geçtiniz. Bu iyi bir şey mi?
Bence evet iyi, daha iyi bir şey.
Yani şöyle bir yıla yakın bir süreç olduğu için iyi oldu. Ama mesela çat diye ikinci ayda ayrılsaydık ben olacakları düşünemiyorum.
Kötü olurdu. Tüm arkadaş grubumuz bölünürdü muhtemelen.
Yani o aynen okulun son senesi bize zulüm haline gelirdi.
Size özel bir şarkı var mı?
Ali Desidero.
Ali Desidero, evet.
Bir tane videomuz var. Ee, Sevgililer Günü'nde biz canlı müzik yapan bir yere gittik ve ben hızımı alamayıp bağırarak böyle şarkıya eşlik etmeye çalıştım. Ondan sonra böyle bir anda bir baktım herkes bizi izliyormuş ve karşımızdaki masadaki kız bizim videomuzu çekmiş. Sonra o videoyu bana attı. Sonra ben videoyu TikTok'a attım. Sonra biz patladık TikTok'ta. Sonra o mekana her giden kişi bir süre bizi sormuş.
Bunlar gelmiyor mu falan diye. Biz o mekan elemanı zannediye, zannedenler olmuş. Öyle. Demirbaşı falan. Köşede bir her zaman biz varız.
<laughs> Videoyu şu an buraya koyuyorum.
Başına. Yardım edeyim size isterseniz. Evinize götüreyim icabında. Ay nasıl olur? Ben sizi hiç tanımıyorum ama hem konu komşu ne der sonra Mersin giderim tek başıma. Olur mu, ne önemi var diyor oğlan. Yürüyelim işte, ne çıkar bundan. Hem sizinle de tanışmış oluruz hem konuşuruz şuradan buradan. Oo,
Birbirinize vakit ayırdığınız zamanlarda birbirinizin ne yaptığını merak ediyor ve soruyor musunuz?
Evet.
Yani evet.
Sorulur yani ne yaptığını bileyim, nerede olduğunu bileyim. Sonra ne yaparsa yapsın.
Ben bu konuda biraz daha şeyim.
O sürede özgür.
Evet. Ben Dilge'yi çok sormuyorum o vakitte bile. Sadece en başta şey diyorum. Ne yapıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? İyi eğlenceler. Hani Dilge bir daha yazana kadar yazmam. Yani sadece vakit çok geç olursa ne yaptı diye sorarım ama onun dışında aradaki hiçbir şeyi bilmiyorum. Dilge de aynen.
Arada ben de çok yazmıyorum. Ben uyurken yazıyorum sadece.
Dilge de iyi o konuda. Birbirimize hiç
Evet. Ama haber bence verilmeli zaten ya ilişkide.
haber verilir. Reis.
Enişte romantik midir Dilge Baylan'ım? Hmm.
Bence romantiyim <laughs> yani nereden baktığınıza bağlı olarak tabii.
Romantiksin bu arada. Hatta şöyle bir şey. E, ilişkimizin ilk başlarında Doğukan çok daha romantikti. Ama ben e, o zamanlar bazı şeylere adapte olma sürecim birazcık böyle zorlu geçtiği için Doğukan'la sürekli dalga geçiyordum. <laughs> Sonra bir daha o kadar romantik olmadı hiç.
İkinci hafta mı, üçüncü hafta mı ne böyle?
Aynen ikinci hafta çok yeni.
Ama ben nasıl tutkuluyum böyle. Oo, dünyalar yanıyor benim için. Ondan sonra neyse anlatıyorum işte Dilge'ye nasıl hissettiğimi falan. Yani böyle bir İçinden ataerkil bir Dilge çıktı. Böyle bir saat falan güldü. Ben böyle kıpkırmızıyım. Zaten daha yeni sevgili olmuşuz falan.
Ama yani normal bir şekilde metaforlarla anlatıyor.
Aynen metaforlarla.
Ben bunu da söylemek isterim.
İçimdeki eee, o marshmallow çocuğu çıkarmıştım ki.
Öldürdüler mi?
Aynen beni aldı, ateşe attı. Beni orada çevirdi.
<laughs>
Güzelce böyle. Bakın yine metafor yapıyorum ve aldı, attı.
Bir gün çok anlatasım geldi, kesersin. Bir gün ortaokuldayım. Ayrılsak ölürüz biz var ya şarkı. Onu aldım Facebook'ta paylaştım. Manitayı da etiketledim oraya. Ama soyad kısmını silip Karademir yazdım oraya. <laughs> Hatun bir sonraki gün benimle dalga geçti. Ben de şey dedim. Ablam bizim aşkımızı çok beğendiği için benim adımı paylaşmış Facebook.
Her erkeğin başına gelen bir şey. Sonra da biz niye duygularınızı açmıyorsunuz? Niye bir şey anlatmıyorsunuz? İşte anlatıyoruz, dalga geçiyorlar.
Hayır ama o, o zamanın şöyle bir şey de vardı.
Anlatmıyoruz.
Ben şimdi mesela senin ilişkiler romantik olarak nasıl bir insan olduğunu bilmiyorum.
Ya ben de senin nasıl bir insan olduğunu bilmiyorum.
Nasıl... Bir şey öyle bir anda olunca bana çok değişik gelmişti. Ben o yüzden güldüm. <laughs>
Arkadaşlığınızın ilk başlarında birbirinize karşı bir şeyler hissetmiş miydiniz?
Hayır.
Yok.
O biz var ya o dönem anlatabilsem anlatırım yani. Dilge de ben de.
Çok ayrı hayatlarımız vardı o dönemler.
Evet.
Birbirinizde en beğendiğiniz fiziksel özellikler.
Dilge diyecek ki gözleri.
Evet.
Gözlerinin bal rengi olduğuna inanıyorum.
Gözlerinin rengini ben çok beğeniyorum Doğukan'ın. Işıkta böyle çok güzel duruyor. Sarı ışıkta gözleri. Güneşte falan da çok güzel oluyor.
Ben eee, annemin tabiriyle cevap vereceğim bu soruya. Eee, bembeyaz, su gibi, duru, boy desen var, fizik desen var, gülümseme desen var. İşte bunları beğeniyorum. Su gibi bir kız ya gerçekten. Berrak bir kız. Tamam. Şimdi agalarım olduğu için <laughs> utandım kendim.
Ben de utandım Doğukan adına.
<laughs> Dalga geçecekler ben.
Sen Aslan burcusun enişte demişler. Sorunun devamı yok.
Enişte,
Oğlak Burcu erişte.
Enişte.
enişte Oğlak Burcu.
Doğukan'ın en sevdiğin yönleri.
Ama sen de benimkini söyleyeceksin.
Soru öyle gelmemiş ki.
Aa, ben o zaman söylemem.
Abi, hayır söyleyeceksin.
O, keserim, söylemem o zaman.
Bir sonraki soruda da Dilge'nin en sevdiğin yönleri.
Hayır öyle bir şey varsa ben bu stüdyoyu terk ederim abi.
Ay demiş demiş demiş.
Var.
Stüdyoyu terk ediyorum, bakıyorum soruya.
Birincisi gerçekten eğlenceli bir insan. Yani yapma dur bir dakika, bak ciddi ciddi anlatıyorum gerçekten.
Çiçek olun.
Doğukan'la biz gerçekten çok eğleniyoruz. Çok gülüyoruz. Bazen çok böyle aptal saptal şeylere gülüyoruz.
Mesela bir tane örnek ver.
Mesela geçen gün yemek yedikten sonra Starbucks'a gittik ve çok anlamsız bir şekilde güldük ve ben ağladım Starbucks'ta gülmekten.
Evet, hiçbir şey yoktu, birbirimize bakıyorduk.
Hiçbir şey yoktu. Duygularını göstermekten çekinmeyen biri. Sevgisini göstermekten korkmayan ve çekinmeyen biri ilişkimizin en başından beri. Üçüncü olarak da en sevdiğim yönü çok güzel yemek yapıyor.
Ben söyleyeyim. Manisa'nın bana karşı bebek gibi <laughs> davranması. Ben bebek değilim. Yani. <laughs>
<laughs>
İspat.
Ama bana öyle davranıyor. Hoşuma gidiyor. Ondan sonra değilim aşkım, çocuklar var, yapma.
Sen benim bebeğimsin.
Beni çok şımartıyor. Beni bir ilgi budalası haline getiriyor. Sanki dünyada, dünya benim etrafımda dönüyormuş gibi hissettiriyor. Ben de onu çok seviyorum. Yani genel olarak her şeyine aşığım. Hani böyle ayırabileceğim bir özelliği yok. Şunu yaptığı için seviyorum değil. Bir bütün halinde, paket halinde seviyorum.
Yakın arkadaştınız ya hani, açılırken hiç mi yakın arkadaşını kaybetme ihtimali gözünüzü korkutmadı?
Ne?
Korkuttu canım.
E, tabii korkuyor insan bak.
Korkutmaz mı?
Alınacak bir risk değil abi. Ama insan işte duygularına söz geçiremiyor. Çok yoğun hisleriniz varsa, ki ben çok yoğun hislerim vardı. O yüzden açıldım.
Artık?
Artık da var. Şimdi de var yani.
Sevgilinle birbirinizi kısıtladığın oluyor mu?
Benim bir PlayStation sürelerimde bir kısıtlamaya gidildi. Onun dışında bir kısıtlamamız yok. Eskiden ben mesela, ama o zamanlar çalışmıyordum da. Yani, yani Dilge uyuyordu mesela.
Çalışmadığın zamanlar daha fenaydı. PlayStation'la değil.
Ben PlayStation oynuyordum veya oyun oynuyordum.
Günde on günde on dokuz saat falan F M oynuyordu, evet.
Football Manager. Aynen, Football Manager oynuyordum. Soru neydi?
Bitti.
Aa.
Sorularımız bitti.
Ne kadardır kayıttayız?
otuz dokuz dakika.
üç dakika doksan saniye kadar.
on beş dakika. dört buçuk dakika eder.
üç dakikada o kadar.
Cevapların için teşekkürler.
Hı.
Başka söylemek istediğim bir şey var mı burada takipçilere?
Kendinize çok dikkat edin. İnşallah bir gün siz de çok sevilirsiniz ve seversiniz.
Romantik bir şarkıyla veda edelim. Mert sen de söyle.
Beyazlar karardı bir anda dışımda, uzaklar çoğaldı bir anda, bir anda, bir anda, bir anda.
Ah, kulak öpülmez. Teşekkürler.
Bay bay. Şöyle yapayım da öyle bitsin. Heh.